Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu LORENZ DEEPMAX Z2 olacak. Lorenz'in en yeni modeli Z2. Bugün Z2'yi kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Kutu içeriğinde, standart paket içeriğinde neler var? Bunları sizlere kısaca göstermeye çalışacağım. Merak eden arkadaşlar için özellikle bu videoyu çekmek istedim. Yine ekstradan Lorenz Z2 almak isteyen veya Z1 kullanıcısı olup da Z2'ye geçsem mi acaba diye düşünen, ne gibi farklılıklar olduğunu merak eden arkadaşlar için bu videoyu hazırlamak istedim. Z2 ile alakalı bir kutu açılımı yapalım. Z2'nin menü içeriğinde neler var? Z1'den farklılıklar var mı? Varsa hangi farklar var? Bunları hep birlikte görelim arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına geçelim. Kutu açılımına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Güncel videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi kutumuzun açılımına geçelim. Arkadaşlar kutuyu açalım. Z2'ler böyle bir kutuyla geliyor artık. Önceden Lorenz firması plastik bir çanta biliyorsunuz. X5, X6, Z1, X3'te de vardı bildiğim kadarıyla plastik çanta. Yani plastik çantayla gönderiyordu. Z2 modelinde bu plastik çanta olayını iptal etmiş. Böyle ana üniteyi böyle bir karton kutu içine koymuş. Burada yine kutunun üzerinde seri numarası vesaire belirtmiş. Bunu açtığımızda şöyle bir şey karşılıyor bizi arkadaşlar. Görüntü. Kullanım kitapçığı koymuş. Tabi bu Türkçe değil yani. İngilizce bir kullanım kılavuzu. Burada üstte bir koruyucu sünger var. Onu da aldıktan sonra cihazın normal karton bir kutunun içine cihaza bir sünger yaptırmış. Bunun içine işte cihazın parçalarını, standart paketteki parçalarını yerleştirmiş. Standart paketinde bu cihazın neler var? Z1'de neler vardı? Bunda neler var? Bunları kısaca sizlere anlatmaya çalışayım.
Standart paketten bir adet şöyle kulaklık çıkıyor. Bu Z1'in kulaklığından farklı. Yani Panasonic marka başka bir kulaklık koymuş. Böyle ince jacklı. Bunun için kulaklık için ekstra cihaza bağlanması açısından şöyle bir konnektör koymuş. Dönüştürücülü. Bu çıkıyor. Yelek Z1'in veya daha önceki modellerin yeleğine göre çok daha farklı bir tasarım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şurası eğer almak isterseniz standart paket içeriğinde olmayan GPS modüllü lityum bataryası var Z2'nin. O bataryayı da almak isterseniz onu da buraya takabiliyorsunuz. Ama standart paketten o lityum batarya çıkmıyor arkadaşlar. Yeleğimiz bu şekilde. Z2'yi şu kayışlara takıyorsunuz. Yeleğimizi yerleştirelim. Yelek bu şekilde. Daha küçülmüş. Fazla bir teferruatı yok. Şimdi standart kutu içeriğini ben açıp baktığımda aküyü göremedim bu cihazda. Akü yok. Herhangi bir batarya yok. Lityum bataryayı, o GPS üzerinde olan lityum bataryayı ben standart paket içeriğinde olduğunu zannediyordum. Meğer öyle değilmiş arkadaşlar. O lityum batarya, GPS'li lityum batarya ekstra bir ücrete tabi. Onu opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Normalde standart pakette o yok. Peki bu cihaz nasıl çalışacak yani aküsüz, bataryasız? İlk etapta bunu tabii ben de çok düşündüm. Bocaladım hatta. Meğer Lorenz firması cihazın ana ünitesinin içine bir lityum batarya koymuş. Yani dahili bir bataryaya sahip Lorenz Z2. Direkt cihazımızı on butonlarından, yani şöyle söyleyeyim. Önceden Z1'de power butonundan cihazı açabiliyorduk. Bunda her iki mod power görevi görüyor. Yani cihazı açmamızı sağlıyor. Kapatırken tek tuşla, açarken menü tuşu ve burada off tuşuna, ikisine birlikte zaten bakın ikisinin birleşimi cihazın açan butonların olduğunu gösteriyor. İkisine birlikte böyle bastığımız zaman cihazımızı açıyoruz. Cihazı açmadan önce arkadaşlar öncelikle bir tasarımdan, kaliteden, dış kasa olarak neler değişmiş bunları size bir göstermek istiyorum. Şimdi bunu yeleğe Yelekte değil bu parça artık. Bunu cihazın üzerine koymuş. Z1'de de vardı buna bir benzer parça ama bu biraz daha farklı, daha büyük. Yeleği bütünleyen bir parça aslında. Yelekle bütünleşen bir parça. Bu Z2'nin üzerinde standart sabit durmak zorunda. Çıkarmak isterseniz şuralardan sökmek zorundasınız. Ondan sonra bunu buradan çıkartıp Z2'yi yerinden alabiliyorsunuz. Onun dışında Z2'yi alma şansınız yok arkadaşlar. Dediğim gibi bataryası içinde dahili bu küçücük kutuya bakın Z2'den çok daha küçük bir ana üniteye sahip, daha kompakt, daha küçük bir tasarıma sahip bu cihaz. Bunun içine sığdırdıkları batarya ne kadar süre gidebilir ki diye düşünen arkadaşlar olabilir. Onu da araştırdım. Kılavuzda firmanın belirttiği kullanıma bağlı olarak kullanılan ayarlara, kullanılan başlıklara ve hava şartlarına bağlı olarak sıcaklık soğukluğa göre de bu bataryanın ömrü değişiyor. Bağlı olarak ortalama 6 saat diyor arkadaşlar. Yani en kötü şartlarda 3, en iyi şartlarda 8 saat diyor. Ama ortalama 6 saat diyor. Cihazın ana ünitesindeki batarya 6 saat çalıştırabiliyor bu cihazı. Ekstradan cihazınıza bir batarya almak istiyorsanız, dediğim gibi Lorenz'in kendi orijinal bataryasını almak istiyorsanız eğer 750 euro gibi bir para daha verip o GPS'li bataryayı almak zorundasınız. Powerbank diye onu adlandırıyor Lorenz firması. Buna istinaden 750 euro vermek istemeyen arkadaşlar için Lorenz Türkiye distribütörü As Dedektör olarak cihaza Z2'ye önümüzdeki günlerde bir lityum batarya yapmayı düşünüyor Mahmut Bey. Lityum batarya yapıldığında direkt cihaza bağlı olarak da çalışabilirsiniz. Yine o şekilde çalıştığınızda çalışma süresi iki katına çıkacaktır cihazınızın. 6 saatken 12 saate kadar uzayacaktır. Şimdi cihazın dış tasarımına gelecek olursak bakın burada batarya, harici bataryanın takılacağı konnektör kısmı, ekstradan yine kulaklığımızın giriş konnektörü, aynı zamanda yazılım güncelleme soketimizin de giriş konnektörü olarak kullanıyoruz burayı. Yani tek konnektörden tümünü yapabiliyoruz. Şöyle harici batarya buraya taktığımız zaman kulaklığı nereye takacağız? O durumda harici bataryanın üzerinden kulaklık çıkışı, kulaklık konnektörü vermek zorunda kalıyoruz. Yani Lorenz zaten lityum bataryada onu yapmış. Lityum bataryayı buraya taktığınızda harici bataryayı Kulaklık çıkışını da batarya üzerinden vermiş. Kulaklıkla kullanmak isteyen için oradan çıkışını alıp kulaklığını oraya bağlayabilir arkadaşlar. Burası zaten bobin konnektörümüz. Bobin konnektörümüzde herhangi bir değişme yok. Değişiklik yok. Bobin konnektörü aynı olduğu için Lorenz'in daha önceki modellerinde kullanılan tüm başlıklar bu cihazda da kullanılabiliyor. Zaten bu cihazın başlıkları da Lorenz'in eski Z1'in, X5, X6'nın başlıkları zaten fark eden bir şey yok. Sadece Z2'de farklı olarak bir tane 26 santim çapında biraz daha hassaslaştırılmış, güçlendirilmiş bir DD başlık tasarımı var. O da henüz satışta değil. Henüz piyasaya çıkmadı. Onu tanıtmış ama şunu da belirteyim arkadaşlar. Cihazın <clears throat> hoparlör kısmı bakın Z1'de çok küçük bir hoparlör çıkışı vardı. Şurada küçük bir delik vardı. Ve Z1'in ses sunumu çok zayıftı. Yani <clears throat> rüzgarlı havalarda özellikle maksimum volümde bile o sesi duymakta, zayıf sinyalleri duymakta güçlük çekiyorduk. Yani ona istinaden bunun ses sunumunu biraz daha güçlendirmiş, hoparlörünü değiştirmiş. Farkındaysanız daha geniş, daha büyük, farklı bir hoparlör kullanmış bu cihazda. Bir eklemek istediğim şey daha Z1'in bataryasını, aküsünü buna takamıyorsunuz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bunun konnektörü 7 pinli. Z1'in batarya konnektörü 3 pinli. Z1'in yine kulaklık konnektörü veya data kablosunun konnektörü buna göre daha farklı. Onlar 5 pinli, bu 7 pinli arkadaşlar. O yüzden bu konnektöre Z1'in ne data kablosunu, ne kulaklığını, ne de bataryasını takamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bunun için kendi konnektörünü kullanmak zorundasınız. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ana üniteyi şöyle bırakayım önce. Standart paket içeriğinden çıkan şarj aleti Z1'in veya önceki modellerin şarj aletlerinden farklı olarak bu şekilde bir şarj aleti geliyor. Şöyle bir şarj aleti geliyor. Standart paketten Z1'den eksik olarak data kablosu çıkmıyor arkadaşlar. Data aktarım kablosu, yani yazılım güncelleme kablosunu haricen almanız gerekiyor. Dilerseniz Türkiye'de yaptırılan kabloyu alabilirsiniz. Dilerseniz Alman'dan gelen kabloyu alabilirsiniz. Her iki kablo da aynı işi görüyor. Çok bir fark yok. Boşuna para vermenize, yüksek para vermenize gerek yok. Ana ünitenin dış tasarımını şöyle Göstereyim arkadaşlar sizlere. Şurada kabartma bir Lorenz Z2 yazısı var. Dış boyası gerçekten pürüzsüz. Cihazı elinize aldığınızda böyle harbiden yani kaliteyi hissettiriyor. Yani ilginç bir alüminyum bir kasaya sahip. Alüminyumun üzerine bir boya atılmış. Muhtemelen eloksallı bir boya bu. Yani hem eloksallının özelliği şudur. Hem çizilmelere, tahribata karşı cihazın ömrünü uzatıyor. Bu dış boya kolay kolay yıpranmıyor, kavlamıyor, atmıyor arkadaşlar. Hem de böyle elinize aldığınız zaman gerçekten de kaliteli, üst düzey bir his veriyor insana. Öyle zaten Lorenz'in biliyorsunuz yani yıllardır kalitesi tartışılmaz ama bu cihazda kaliteyi diğer alt modellerine göre bir üst sınıfa taşımış. Yani malzeme kalitesi olarak gerçekten kendini daha da geliştirmiş. Z1'den eksileri yok mu? Mesela yani ne kadar önemli olmasa da bir plastik çanta olsa iyi olurdu. Korunaklı bir plastik çanta iyi olurdu. Lorenz kullanıcıları en azından evinde muhafaza ederken uzun ömürlülük anlamında cihazını onda saklayabilirdi. Onu yapmamış. Neden sonra iptal etmiş. O yok arkadaşlar. Yani onun dışında dediğim gibi data kablosu koymamış. Neden koymamış? Onu da bilmiyorum. Yani yazılım güncellemesi yapacak insan data kablosu olmadığı için neyle yapacak? Mecburen kendisi alacak. O da muhtemelen fiyatta ciddi bir indirim yaptı. Yani 5600-5800 euro civarıydı Z1'in sıfırları. Bunun sıfırı 4850 euro arkadaşlar. Muhtemelen o çantaydı işte data kablosu vesaire. Oralardan biraz kırpmış, fiyattan indirmiş. Tabii bu da iyi bir şey aslında. Bir yönden iyi. Nasıl iyi? Çantayı burada daha ucuza mal edip herhangi bir su geçirmez çanta tedarik edebilirsiniz. Veya data kablosunu dediğim gibi 250-300 liraya burada zaten yaptırıp kullanabilirsiniz. Çünkü kendi data kablosu 1000 lira civarında diye hatırlıyorum o fiyatlarda. Şöyle bir güzelliği daha var dediğim gibi. Mesela Z1'de kocaman bir akü taşımak zorundaydınız. Yaklaşık 2,5-3 kilogram bir akü batarya taşımak zorundaydınız yeleğin sırtında. Bu cihazda öyle bir derdiniz yok. Direkt cihazımızı şu iki butondan açıp çalıştırabiliyoruz. Bakın herhangi bir akü bağlantısı vesaire yok. Yani cihazın direkt içine koymuş bataryayı arkadaşlar. Ve yani 6 saat gibi ortalama bir sürede çalışacağını söylüyor. Bu da çok iyi yani. Zaten ana ünite küçük. Buna rağmen cihazın 6 saat çalışabilmesi yani baya baya iddialı.
Cihazı kapatıyorum. Şimdi Z1 ile menüde ne gibi farklar var aralarında sizlere bunları göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar. Şimdi de Z1 ile Z2 arasındaki menüsel farklılıkları sizlere göstermek istiyorum. Menüde ne gibi farklılıklar var? Ekstra hangi modlar eklenmiş? Ne gibi değişiklikler yapılmış? Bunları anlatmaya çalışacağım. Ona başlamadan önce bakın daha önce de az önce de size söylediğim şu akü olayı arkadaşlar. Yani kocaman bir akü. Bunu sırtınızda taşımak zorundasınız arama esnasında. Bu olayı tamamen ortadan kaldırmış. Ana ünitenin ağırlığı 1380 gram Z2'de. Z1'de de 1350 gram civarıydı hatırladığım kadarıyla. 1300 ya da 1350 gram civarıydı arkadaşlar. Ana ünitenin ağırlığı. Bunun hem bataryası içinde hem de Z1'den çok fazla bir ağırlık farkı yok. Yani bir yaklaşık 50-60 gram ya da 80 gram diyelim. Yani 1300 gramsa bile bu. Çok hatırlamıyorum şu an. 1300 ya da 1350 olması lazım Z1. Bu da 1380 gram. Hem kutu olarak ufaltılmış hem de şöyle göstereyim yan yana bakın. Hem yüksekliğine baya baya ufalmış hem de enine de ufalmış arkadaşlar. Şöyle bak. Gerçi enine de yani belki 1 milim falan ufalma var. Ama yükselti olarak bayağı fark var. Yani kasa olarak küçültülmüş, batarya içine dahil edilmiş, tasarım olarak biraz daha kompakt hale gelmiş. Tabi bizim için en önemlisi her şeyden önce portatiflik vesaire tabii ki önemli ama en önemlisi arkadaşlar biliyorsunuz performans. Yani performans olarak ne katabilmiş, neler yapabilmiş. Yani en önemlisi bu. Bunu da arazi videolarıyla göreceğiz. Dün arazi videosu çekmek için gittim fakat acayip bir kar vardı test alanında. 25-30 santime yakın bir kar vardı. Maalesef video çekme şansımız olmadı arkadaşlar. Geri döndük. O yüzden çok fazla bir arazi anlamında veya arazi performans anlamında sizlere bir şu an fikir sunamayacağım.
Ama ilerleyen günlerde karlar eridiğinde, havalar biraz düzeldiğinde bu iki cihaz arazide gerçekten zorlu testlerle, grup paralarla, objelerle kıyaslama yapacağım. Hatta tek para kıyaslamaları da yapabiliriz 35DD başlığıyla. Tek paralarda da herhangi bir gelişme olmuş mu? Ayrımında olsun, hassasiyetinde olsun. Bunları da hep birlikte görürüz. Şimdi menü içeriğine bir bakalım arkadaşlar. Z2'yi açıyorum. Cihazımız açıldı. Şunu tonu 3 yapalım. Z1'i de açalım. Ekran aydınlatması. Bakalım ikisinde aynı olsun. Şöyle ikisini. Zaten aynı ekranları kullanıyor arkadaşlar. Ekranlarda herhangi bir değişme yok. Sens kısalım. Evet. Z1 bir de Z2 arasındaki farkları görelim. Arada farklar neler? Ben size şöyle hemen hızlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Bir defa ground modlarında ekstra groundlar eklenmiş Z2'de. Z1'de mono başlıklarda 3 farklı ground'umuz var. Şöyle baktığımızda bakın. Ground 1, Ground 2, Ground 3, sonra delay atlar zaten. 3 farklı ground'umuz var. Mono başlıklarda. DD başlık takıldığında da Ground 4 ve Ground 5 çıkar Z1'de. Ama mono başlıklarda, uçurtma başlıklarda, çerçeve başlıklarda 3 ayrı ground'umuz var. Delay 4 kademe. Orada bir değişiklik yok. Z2'de ground modları bakın ground 1, ground 2, ground 3, ground 4, ground 5. <clears throat> Buradan delay atlıyor bu da tekrar. Burada mono başlıklar için ekstradan iki farklı ground daha yapılmış. Tabi şöyle de bir fark var. Aslında Z2'nin ground 1 2 3'ü Z1'in ground 1 2 3'ü ile aynı değil arkadaşlar. Aynı hassasiyete, aynı derinliklere sahip değil. Bunu da burada belirtmiş olayım. Z2'de cihazın sistemi, yapısı, modları, duyarlılıkları tamamen değişmiş. Yani Z1'deki ground 1 2 3'ün üzerine ekstradan 4 5 gelmemiş. Ground 1 2 3 4 5 tamamen yapısal olarak değişmiş. Bunların da arazideki artıları eksileri nelerdir? Dediğim gibi ilerleyen günlerde Z1 ile kıyaslama olarak sizlere göstereceğim. Modlar arası hassasiyet farkları, Performans testleri, bu tarz testler yapacağız. Kanala abone olmayanlar abone olsun arkadaşlar. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Güncel videolardan böylelikle haberdar olursunuz. Ground modlarında mono başlıklarda dediğim gibi Z2'ye ekstradan 2 tane ground daha eklenmiş. Bir de DD başlık için ground 6 eklenmiş. Yani DD başlıklarda Z1'den 1 ground daha fazla. Mono başlıklarda 2 ground daha fazla. Ama dediğim gibi yapısal olarak ground modları 1, 2, 3, 4, 5, 6 Z1'in ground modlarından tamamen farklı arkadaşlar. Çalışma sistemi de farklı. Şöyle farklı. Ground 4 ve 5 özellikle çok farklı. Burada Z1'den ekstra olarak multimod eklenmiş bu cihaza. Multimod nedir? Ground 3 ve Ground 5 Z2'de multi çalışıyor. İki ayrı ground aynı anda çalışıyor arkadaşlar. Multi'den kastım. Yani çift ground balansı aynı anda çalıştırmış. Ground 3 1 ve 2 aynı anda çalıştırıyor. Ground 5 1 ve 4 aynı anda çalışıyor. Yani Ground 5 seçiliyken Ground 1 ve 4 aynı anda çalışmış oluyor bu cihazda. Ground 3 seçiliyken de Ground 1 ve Ground 2 aynı anda çalışmış oluyor. Bunun da farklı iletkenlikteki, farklı türdeki metallere ekstradan duyarlılık kazandıracağını düşünüyorum. Bunu da dediğim gibi arazideki testlerde sonuçlarını göreceğiz arkadaşlar. Ground 4-5 dışında ne gibi farklar var? Onu da gelelim. Hemen yana atlıyorum. Diğer tüm ayarlar aynı. Burada data logger yani görüntüleme özelliğinde farklar var. Z1'de D-Log bir kademeydi arkadaşlar. Bakın bunda bir saniye durduralım. Şöyle yapalım. Sıfırlayalım bunu. D-Log bunda iki kademe arkadaşlar. Bakın Z2'de iki kademe D-Log. Fakat Z1'de de gelelim. Bunu bırakalım. D-Log 1 bakın. D-Log 2 yok. D-Log 1, D-Log 0, D-Log 1 tekrar 0 atlıyor. D-Log 1. Neyse çıksın öyle yine sıfırda kalsın D-Log. Bunda data logger iki ayrı mod şeklinde çalışıyor.
İki ayrı moddan kasıt şu. Kılavuzda biraz okuyup incelediğimde şundan bahsetmiş. D-Log 1 yine Z1'de olduğu gibi Datalogger 1 modunda normal hassasiyet. Datalogger 2'yi aldığınızda cihazda ekstradan yüksek hassasiyette çalıştığını söylüyor. Cihazın yani daha yüksek hassasiyetlerde çalıştığını söylüyor firma. Bunu da dediğim gibi Z1 ile yan yana çekimler yaparak aradaki farkları görmeye çalışacağım arkadaşlar. Ne gibi farklar olduğunu da soran arkadaşlara anlatırım. Bir ekstra Z2'ye eklenti de şöyle. Bakın şurada bar başlangıcının orada Z1'de olmayan bir artı işareti var. Bu nedir arkadaşlar? Bunu o da ayrı bir menü olarak düşünün. Eksi ve artı şeklinde kullanabiliyorsunuz. Bu ekstra booster özelliği eklenmiş cihaza. Bunu artı yaptığınızda cihaz zayıf sinyalleri daha güçlü algılayacaktır. Yani ekstra bir derinlik katacaktır cihaza. Ki öyle de oluyor. Z1'den derinliğinin biraz daha fazla olduğunu söylüyor firma. Muhtemelen bu booster özelliğinden dolayı Z1'e fark atacağını düşünüyorum ve ekstradan dediğim gibi multi modlardan dolayı da Z1'e biraz fark atabileceğini düşünüyorum ama ne kadar fark atacak? Mineral direnci olarak, stabilite olarak, tepki hızı olarak, derinlik olarak ne kadar fark atacak? Ne gibi gelişmeler var? Bunları arazi testlerinde göreceğiz. Şimdilik menü içeriğini anlatmaya çalıştım. Bunun dışında menü içeriğinde herhangi bir farklılık yok. Diğer tüm ayarlar aynı. Yani seviyeler aynı. Filtre 1 ile 5 arasında, oto 1 ile 5 arasında, sense 1 ile 5, volüm 0.9 arasında, frekans 0.9, audio'da eksi 0, eksi 9 ve 0 ile artı 9 arasında yine audio. Ton ayarı burada, bunda da 5 kademe, bunda da 5 kademe. Fakat burada Z2'de bu ton 5'te Z1'den farklı olarak sallamalı modda Z1'inkinden biraz daha farklı çalışıyor bu DD başlıkla. Bunu da ilerleyen günlerde bunun da aradaki farklarını sizlere göstermeye çalışırım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için şimdiden hepinize teşekkür ederim. Umarım merak eden arkadaşlar için faydalı olmuştur. Şunu da söyleyeyim. Delay modları bu cihazda da zaten 4 kademe, onu söylemedik. Delay moduna değinmedik. Bu da 4 delay moduna sahip. Bu da Z1'de 4 delay moduna sahip arkadaşlar. Daha fazla da ekleyebileceğim bir şey yok. Şu an aklıma gelenler bunlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.